Şevki. Arkadaşlar burada enteresan bir olayla karşılaştık. Şimdi bizim arabaları görüyorsunuz, böyle çıtır hasardan ağır hasara çıkmış. Mesela Mazda gibi. Sol arka teker yamuldu, diferansiyelin kovanını kırdı, ağır hasar. Başka çizik dahi yok, arabada boya yok. Bu Focus'u bir anlatsa, Focus diyorum. Kuryer'i bir anlatsana.
<laughs> Neyini anlatayım?
Şimdi bu araba ağır hasara çıkmadı uşaklar. Arkadan bir önden başlayalım. Yaptığı kazada sol ön çamurluk değişti. Önü komple söküldü. Büyük bir ihtimal farlar falan kırılmış. Burası boyanacak, çizilmiş. Komple arabanın yarısı şeyi değişmiş. Çamurluk sacı. Arka kapı, kapı kapılar değişmiş. Bagaj havuzu, arka panel komple değişmiş.
Bak şeyin şurada. İç sacı. Taban sacı.
Ha, taban sacı da komple değişecek, sökülüyor.
Ve bu arabada ağır hasar yok.
Bu arabada ağır hasar olmayacak arkadaşlar. Şimdi siz de bana bu araba nasıl ağır hasara çıktı, öbürü nasıl hasarsız?
Ama eksper çıkartmış bunu. Adam kendi kaza yapıp da kendisi şey yapmıyor, yaptırmıyor. Bu araba eksper bu parçaları getirmiş yani.
Eksper izin vermemiş bu olaya da. Aynen öyle. Yapılması daha uygundur demiş. Arabayı pert etmemiştir. Çizikten dolayı pert eden eksper de var. Arabanın üçte ikisi değişmiş, pert olmamış. Onun için kafanızı şeye fazla takmayın ağır hasara. Şimdi bu hiç ağır hasar değil. Bak şaseleri, arka şaseleri komple yapılmış. Ağır hasar değil. Komple arabanın yarısı değişmiş, ağır hasar değil. Ama bir araba çizik neymiş?
Ağır hasar kaydı varmış.
Tekeri kırılmış, ağır hasarı var.
Evet. <laughs>
Bakın bu arabanın, bizim bu araba hiçbir yerinde hasar masar yok. Buraya vuruyor, tekeri vuruyor. Şu alttaki dingili eğiyor iki üç santim, beş santim neyse. Bu araba ağır hasara çıkmış. Ama o çıkmamış. Diğer arabamız vuruyor, şaseyi yamultuyor. Ağır hasar. Motoru indirdik, böyle bu kadar kötü durumda değildi yani. Ama Şevki'ye bak.
Ben de ağır.
Orijinal. Bu da ağır hasarlı.
Hmm.
Patates olmuş. Onun için ne diyoruz arkadaşlar? Ağır hasar hikaye. Arabanızı ekspere götürün. Nesi değişmiş, nesi değişmemiş ona bakın. Ses biraz geliyor ama sanayideyiz de o kadar şey olacak.
Evet, tamam.
Kendinize iyi bakın. Bu devletin yaptığı şeye ne diyorlar kanka?
Devlet ne yapıyor?
Mesaj veriyor ya böyle. Bedava reklam veriyor ya kanallara. Aklımıza gelmiyor, siz anladınız. Sosyal mesaj veriyoruz yani. Öyle bir acayip bir şey. Görüşürüz.